Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak burçlarına özel kahve falı yorumlayacağım. Yani bu falımız tamamen Oğlak Burcu'na özel bir faldır ve Oğlak Burcu'nu iki bin yirmi iki yılı boyunca neler bekliyor diye niyet ederek kapattım ve bu sizin iki bin yirmi iki yılında yaşayacaklarınızı kapsıyor. Burcunuz Oğlaksa evet bu fal sizin falınız ama burcunuz Oğlak değilse astrolojik sıralamaya göre bütün burçları yorumluyorum. Oğlak'tan sonra da iki burcumuz kalıyor zaten. E, burcunuz diğer, diğer burçlardan biri ise lütfen yine kendi burcunuzun videosunu izleyin diyorum. Bu arada kanalıma abone olmadıysanız, ilk kez karşılaştıysanız videolarımdan haberdar olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum ve sizleri de bekletmeden hemen fincanımı açarak yorumlamaya geçiyorum. Evet. Öncelikle bu yıl yaşayacağınız bazı değişiklikler benim dikkatimi çekti. Yani şu e, dipteki değişimi görüyor musunuz? Bir karanlıktan aydınlığa çıkış sembolize edilmiş sanki fincanınızda. Bu aslında sizin ihtiyacınız olan bir değişim. Bir çevre değişikliği olabilir. Yani çevrenizdeki insanların değişmesi, oturduğunuz semtin değişmesi, yaptığınız işin ya da uğraştığınız meşgalelerinizin değişmesi gibi yepyeni bir alan sunuluyor size. Yani aslında sanki kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir ortama, bir insan kalabalığına ya da güzel zaman geçireceğiniz bir ortama giriyorsunuz. Yılın ilk yarısında, yani en geç Temmuz'a kadar bu değişimi yaşamış olacaksınız. Zaten yavaş yavaş geliyor bu değişimin sinyalleri. Belki birden fazla şey de değişecek olabilir hayatınızda. Yani hem oturduğunuz evi değiştirmek, hem yaptığınız işin değişmesi, hem arkadaş çevrenizin değişmesi gibi birçok farklı alanda da bu değişimi hissedebilirsiniz. Ama bunlardan en az birini yaşayacaksınız bu yıl içerisinde. Evet, yılın ilk yarısında olmayabilir belki, dediğim gibi yavaş yavaş geliyor. Ama şu en diptekini görüyor musunuz? Sanki bir güneş gibi böyle bir parıldıyor ve size iyi geliyor. Size kendinizi iyi hissettirecek olan ortamlarda bulunacağınızı ve aslında negatif olan şeyleri atacağınızı görüyorum. Yani belki eski oturduğunuz muhiti sevmiyordunuz ya da seviyordunuz belki ama size iyi gelmiyordu olabilir. Bu şekilde onu daha güzeliyle değiştirmek gibi bir durum yansımış. Bu arada kendinize koyduğunuz bir hedef var. Yani bu hedef için sanki uzunca bir süredir uğraşıyorsunuz, çabalıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Belki birkaç yıldır sabırla uğraştığınız bir şey bilemem ama Bu yıl nihayet bu hedefinize ulaşıyorsunuz. Yani yıl bitmeden bu isteğinizi gerçekleştirmiş olacaksınız. Ama tamamen kendi azim ve çabanızla e, ulaşıyorsunuz buna. Yani birilerinin yardım etmesi ya da şansın sizin yanınızda olması e, gibi bir şey değil bu. Tamamen sizin emek verdiğiniz. Evet, tabii ki birileri yardımcı da olabilir ama daha çok sizin hırs yaptığınız, evet ben bunu başaracağım dediğiniz, ben bunu elde edeceğim dediğiniz ve kararlılıkla çalıştığınız bir şey olduğunu görüyorum. Yolunuzda çok açık çıkmış, dediğim gibi net bir tarih çıkmadığı için e, bunu e, tam olarak şu tarihte yaşayacaksınız diyemem ama yıl bitmeden göreceksiniz. Bu hedefiniz neyse yaşayacaksınız ama yılın ikinci yarısında olması daha büyük bir ihtimal. Çünkü ilk yarısında olsa çok daha kısa bir süre olarak görünürdü. E, çok kısa bir süre olarak gelmedi benim gözüme. Bu arada Ocak ayı içinde bazı gerçeklerin açığa çıkması yansımış buraya. Bakın, laflar, sözler havada uçuşuyor sanki. Bir takım itiraflar olabilir. Size söylenen yalanların ortaya çıkması olabilir. Sizden gizlenen bazı gerçeklerin yine açığa çıkması ya da bazı durumların e, sizin öğrenmeniz gibi olabilir. Bir şekilde bazı meseleler gündeme gelecek, açığa çıkacak. Bu e, sizi birazcık kızdırabilir. E, çünkü benden niye sakladınız, ben bunu neden bilmiyorum tarzı tepkiler verebilirsiniz. Çünkü duyduğunuz şeylere karşılık sizin de bir yükseldiğinizi görüyorum. Ya da size yalan söyleyen birinin yalanını yakalayıp o kişiye karşı bir kızmak, bir tepki vermek gibi bir durum olabilir. Bunu Ocak ayı içerisinde yaşayacağınızı görüyorum. Ama üstünüzde çok büyük bir negatif etkisi olacak bir durum değil. Sadece birazcık şaşırıp biraz da sinirlenip öfkeyle bazı tepkiler verebilirsiniz. Maddi durumunuzla alakalı öncelikle şunu söyleyeyim. Nisan'a kadar ciddi bir değişim yok. Yani sanki kılı kılığına, ucu ucuna yetiştirmek gibi böyle tam anlamıyla idare etmeniz gereken bir süreç. Ama Nisan'da bir yükseliş görünüyor. Yani ya bir yatırımınızın artık sonuç vermesi, karşılığını alması, ya bir iş değişikliğiniz ile maaş artışı, ya bir yerden gelecek para var, bilemem. Bir şekilde Nisan ayında bir farklılık oluyor ve bir yükselişe geçmeye başlıyorsunuz. Harcamalarınızı daha rahat yaptığınız bir döneme giriyorsunuz. Yani artık yeter, hani ben de uğraştım, didindim ama köşeye para atmaktan ya da kısmaktan, borç ödemekten yoruldum dediğiniz zaman tam olarak Nisan ayında bitiyor bu, kurtuluyorsunuz. Ya bir miras gelecek olabilir, dediğim gibi bir şekilde bir yerlerden bir para geliyor. İş değiştirecek olabilirsiniz. Ya maaş artışı gibi bir şey olacak o dönemde, ikramiyedir, bir şeydir. Bir şekilde e, belki sizin bir yatırımınızın değerlenmesi gibi bir şey de söz konusu olabilir. Netice itibariyle e, Nisan'a kadar evet biraz zorluk yaşayabilirsiniz ya da zorluk yaşamıyor da olabilirsiniz ama yani rutin, her zamanki maddi durumunuzun devam etmesi gibi düşünün Nisan'a kadar. Nisan'dan sonra ise daha rahat olacağınız bir dönem başlamış olacak.
Hayatınızda kimse yoksa eğer Nisan Mayıs gibi bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Eğer ilişkiniz varsa ya da bu tarihten önce başlarsa eğer bu tarih, bu tarihler ilişkinizde zirveyi yaşayacağınız tarihler diyebilirim. Yani ciddi adımlar atacağınız bir dönem olabilir. Yani evliyseniz eğer bebek yapmaya bu, bu tarihlerde karar verebilirsiniz. Sevgiliyseniz eğer nişanlanmaya ya da evlenmeye yine Nisan Mayıs gibi karar verebilirsiniz. Bir şekilde kısaca aslında Nisan ve Mayıs ayında duygularınızı daha çok yaşayacağınız dönem olacak. Tam olarak aşk zamanı diyebilirim. Yani hayatınızda biri varsa da yoksa da bir şekilde çok daha yoğun hissedilecek duygular görünmüş. Öncelikle şu dondurma sembolü dikkatimi çekip duruyor. Tam böyle bir hayal gibi, hayal dünyasına da yansıtır zaten dondurma. Şunu söyleyeceğim, bu tam olarak hem dondurma sembolü olması hem de yaz ayını temsil etmesi sebebiyle Haziran ayına dikkat edin diyorum. Bu dönemde şansınız açılıyor. Aslında Nisan'dan itibaren her alanda yükselişe geçiyorsunuz. Söylemiştim, maddi anlamda da aşk anlamında da genel olarak bir yükselişe geçeceksiniz. Ama Haziran'da yaşayacağınız güzel bir gelişme var ve bu size yeni yeni hayaller kurdurtacak güzellikte bir gelişme. Yani bu gelişme ile kendinize bir yol çizip yeni hedefler koyuyorsunuz ve yeni bir yola giriyorsunuz. Onun e, müjdesini veriyorum. Evet, burada çünkü yeni hayaller kurmaya başladığınızı e, ve bu gelişme neyse güzel bir olay yaşanmış ve ardından siz tekrar hayallere dalmışsınız olarak düşünebilirsiniz. Haziran ayına da yine dikkat edin diyorum. Ve tabağınıza geçiyorum. Fincanda gördüklerimi aktardım. Şöyle peçetemi altına koyayım. Problem yaşadığınız bir kadınla bu yıl en geç yıl sonuna doğru aranız bozulabilir. Yani iletişimi koparmak ya da bu kişiyle artık görüşmeme kararı almak ya da belli bir sınır dahilinde görüşmek gibi olabilir. Sanki bu kadınla daha önce de problem yaşamışsınız dediğim gibi. Kimse bu kadın bir şekilde iyi kötü giden bir iletişiminiz var. Sanki ya zoraki görüşmek gibi bulunduğunuz bir ortamdan dolayı belki mecburen görüşüyorsunuz. Belki de ona bir şans verdiniz, bilemiyorum. Ama bu kişi bir şekilde yine kötü niyetini, sanki size uygun biri olmadığını, sizinle e, size yaşatacağı olumsuz duygular var yani kısaca. Bilmiyorum, hani bir yalan söylemek olabilir, arkanızdan iş çevirmek olabilir, kıskanmak olabilir, sizi kıskandığını belli etmek olabilir. Bir şekilde e, size canınızı sıkacak ki bu kadınla e, dediğim gibi iletişiminizi koparacaksınız. Yılın ikinci yarısında olması da muhtemel.
Bu arada bir işiniz için bakın şurada bir kravat sembolü çıkmış, gördünüz mü? Bunun anlamı şu aslında, yüksek mevkideki birinden bir işiniz için kısa bir süre zarfında, yani bu maksimum Mart ayına kadar, Ocak, Şubat, Mart, bilmiyorum neyse bu işiniz, böyle kravat takan, işte böyle takım elbisesi giyimli, resmi bir yerde ya da devlet kurumunda çalışan birinden yardım alacaksınız ve bu kişinin yardımıyla e, siz bir işinizi halledeceksiniz olarak görüyorum. E, neyse bu bilmiyorum ama size gerçekten çok yardımı dokunacak ve bu kişinin sayesinde e, güzel bir başarı yakalayabilirsiniz. Yani size bir faydası dokunacak bir kişi olacak bu. Bu arada dönem dönem zihninizin içini kararttığınız oluyor, görmüşsünüzdür. Aslında bu tamamen sizin bazı olaylara hani güzel olursa evet her şey çok iyi ama ya kötüye giderse diye bir şeyleri başardıktan sonra da sürekli bir temkinli olma durumunuzun yol açtığını görüyorum bu duruma. Hayır, kötü olmayacak aslında ama siz zihninizin içinde biraz fazla kurduğunuz için kendi zihninizle alakalı sorunlar yaşayabilirsiniz. Yani kendi kendinizi olumsuzluğa sürüklediğiniz için bir takım psikolojik yönden işte bir depresyon tarzı, belki baş ağrısı gibi bir takım stres kaynaklı problemler yaşayabilirsiniz. Hani öyle ciddi boyutlarda değil, depresyon dedim ama hani o ileri boyutlu bir şey değil ama kendinize çok takıntı yaptığınız, çok strese girdiğiniz için bir takım kendinizi zihnen çok yoracağınız bir süreç olabilir bu. Ama şartlar çok güzel aslında. Sadece sizin zihninizin içi hep olumsuza odaklandığı için ya da bugüne kadar işleriniz hep bir şekilde bir engele takıldığı, bir şekilde olumsuza doğru gittiği için bu durum iyiye bile gitse sizi korkutuyor gibi ama merak etmeyin, dediğim gibi bu yıl öyle çok kötü bir olay görmedim yaşanacak. Yalnız bazı düşmanlarınız var, bunlara da dikkat edin. Bakın şurada yılan görüyor musunuz? Sürüne sürüne geliyor gibi. Bazı düşmanlarınız size yaklaşamıyor, hane içinize yaklaşamıyor ama evinizin çevresinde, sizin bulunduğunuz ortamlarda böyle bir dolanıyor gibiler. Yani düşmanlarınız var. E, aslında hep olmuş ama bir düşman artışı durumu da olabilir. Sanki sizin makam, mevki, mertebe, maddiyat gibi yükseliş yaşadığınız bir konuyla alakalı belki bir sevgili edinirsiniz. Yaptığınız sevgiliyle alakalı bir şekilde e, bir şeyinizle alakalı e, yeni düşmanlar edinebilirsiniz. İşte yeni bir sevgili edinirsiniz. E, bu sizin sevdiğiniz kişi, yani sizin sevgilinize ilgi duyan başka birinin düşmanlığına e, kazanabilirsiniz. Yani düşmanlığına neden olabilirsiniz. Ya da işte bir e, yeni bir işte yükselişe yükseliş yaşadınız. Sizinle beraber terfi almak isteyen başka biri vardı. Siz bu terfiyi aldınız diye size bilendi. Sizin torpilli olduğunuzu düşündü. Diyelim size bir düşman kesildi gibi. Şu an tamamen örnek veriyorum. E, bu, bu ve benzeri yönlerden dolayı size bir şekilde düşman kesilecek yeni insanlar olabilir. Ha, zarar veriyorlar mı? Hayır, veremiyorlar. Ama dilleriyle, sözleriyle e, bazı e, sizi ara ara rahatsız edebilirler. Ama çok büyük etkisi olmayacak.
Evet sevgili oğlaklar, bugünkü falımı sizler için yorumladım. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni fallarımızda yine buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.